Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle valiz vlog.
Valiz vlogun part 2'sini çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir anda kapandı. Onun yerine bay bay diyoruz. O diğer partnerimizi. Tam sarı şeyde kalmıştık.
Bye bye vlog derken
Hemen izleyebilirsiniz arkadaşlar kanalıma gidip. Açıklamada yazıyor.
sonra bunu izleseniz daha da olur.
Kameraman. Kameraman genelde Bahar oluyor. Yani ikizim.
Evet arkadaşlar, ben çok fazla
Arkadaşlar şöyle bir şeyim var. Krobum yani bir şey bir şey diyorum ama krobum. Klop.
klop.
Şöyle bunu kardeşim bize aldı.
Drop. Evet, drop.
Crop yine. Kardeşim bize parayla verdi. Ben bunu çok beğenerek aldım.
Kardeşim bize nezaket yaptı. Nezaket bilmiyorum, naziklik yaptı.
Bunu da babam aldı doğum gününde. Bu gerçekten dokusu harika.
Babam crop giymemizi sevmiyor normalde, göbeği açık diye. Arkadaşlar
Seviyor da yani.
seviyor ama çok artık alıştı.
Arkadaşlar bu da yani ben bunu çok seviyorum. Şöyle.
Arkadaşım vermiş diye.
Ben bunu bayağıdır giymiyorum.
Dün giydin.
Evet işte dün giydim arkadaşlar. Bu da böyle pembe bir girl power altımız.
Girl power. Kız gücü.
Kız gücü. Bence de kız gücü. Çünkü kızlar da bence kızlar erkeklerden güçlü.
Bana
Ama
siz de fikrinizi yorumlara yazabilirsiniz.
bence de. Hangi alt üstümüzü en çok beğendiyseniz onu da yorumlara yazabilirsiniz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar babam bize yeni telefon alacak. Yeni kanal açabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olup like atarsanız ben de belki ama belki kanal açabilirim.
Kıskandırmak için değil kesinlikle. Kanal açabilirim. Ben de yeni kanal açacağım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı oluyorum çünkü bakım eşyaları da var. Uy.
Arkadaşlar bizim bir tane kedimiz var biliyorsunuz kanalda. Çakıl adı.
Çakıl o gelmeyecek.
O gelmeyecek tatile.
Ablamı bırakacağız. Benim bir tane ablam var, abim var.
Ablama bırakacağız, o bakacak. Birkaç tane ablamız var, birkaç tane abimiz var.
Şöyle. Aynen. Şöyle arkadaşlar partilik. Ay ters tutmuş. Ay şimdi ters tutmuşum.
Ay çok komik.
Birazcık aklım karıştı. Çok aynı olduğu için. Şöyle takım.
Sen ondan bir tanesini koymuştun.
Evet arkadaşlar o yedik.
Öf.
O yedek.
Arkadaşlar benim valizim bitti önceki videoda şimdi.
Evet şimdi bendeyiz.
Arkadaşlar çok çabuk yapıyor bu kız.
Arkadaşlar böyle bir elbise var. Açmamıza gerek yok. Yani.
Evet. Açmamıza gerek yok bence. Anlatırsak daha anlaşılır. Elbiseleri ben bu tarafa koyacağım. Arkadaşlar elbiseleri buraya koyuyorum hızlı hızlı. Part 3 olabilir çünkü. Part 3 olmasın diye elimden geleni yapıyorum.
Ben partlardan nefret ediyorum.
Böyle. Ben de çünkü ben yani bazen bakıyorum. Bazen bakıyorum böyle. Giriyorum insanlar kanalına ikinci pijamam ne olur ne olmaz diye. Tamamdır arkadaşlar. Burası tamam. Şöyle kapatıyoruz.
Arkadaşlar hiç kimse çıkmadı. Bunu